Şöyle bir oyun görür müyüz diye korkmuyor değilim. Buradan pas. Şöyle bir daha pas. Tekrar pas. Bir daha pas. Yalnız bu tahta da güzel oluyormuş. Paslar iyi gözüküyor. Pas pas şöyle. Bunu gördük ya Başakşehir maçında. Şöyle bir girdap gördük. Bilyoner ekranlarından herkese selamlar. Oyun planının yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde yine dört tane maç seçtik. Onların üç tanesi Süper Lig'den büyük takımlarımız maçları ve bir de Premier Lig'de haftanın maçı City Tottenham maçını değerlendireceğiz. Nasıl değerlendireceğiz? Her zaman olduğu gibi taktik tahtası üzerinden orada açılan özel bahislerde hangileri tercih edilebilir? Ee, burada biraz Bilyoner soslu bir taktik değerlendirme olacak her zaman olduğu gibi. Ee, son zamanlarda başarımız var açıkçası özel etkinliklerde. Bunun devamını bekliyoruz milli aradan sonra. Biraz tabii ki soğuduk <laughs> liglere ama hemen kısaca böyle kısa yoldan hemen ısınacağız. Ee, ve şunu da hatırlatalım, yine oyunumuz var sizlerle birlikte. Milyon puan kazanma fırsatınız olacak. Ee, ve şu ana kadar zaten tüm kazananlara hesabınıza yattı biliyorsunuz. Yeni sorumuz şu. City Tottenham maçında ilk golü kim atar? Yorum alanına bekliyoruz her zaman olduğu gibi. City Tottenham maçının ilk golünü tahmin eden dört izleyicimize iki yüz elli milyon puan hediyemiz var. Hemen yorum alanına bekliyoruz. Ee, ve Fenerbahçe maçıyla başlıyoruz. Kayseri deplasmanına gidecek Fenerbahçe. Ee, on birde belli başlı değişiklikler var. Mesela hem Amrabat hem de İsmail on birde bekleniyor. Ee, savunmada stoperlerde zaten hani sakat olan oyuncular var. Djiku Samet ikilisi bekleniyor. Osayi ve Kostic beklerde. Saint-Maximin, Tadic kenar forvetlerde ve El Nesiri Dzeko'nun önünde yine tercih edecek son dönemde olduğu gibi. E, açıkçası hatırlatma gerekirse çok uzun ara oluyor. on beş gün gerçekten e, fazla ara oluyor ya. Şu an düşününce. Sivasspor'a karşı çok iyi bir oyun vardı Fenerbahçe'de. Baskılı bir oyun vardı. Muhtemelen yine e, Kayserispor'a karşı da o baskılı oyunu göreceğiz. Oyun bu olunca Szymański'nin de anlamı e, daha yükseliyor. Çünkü Szymański yüzdeli değil son dönemde. Uzun zamandır o kadar skorer bir on numara olmaktan uzaklaştı. Ama plan pres olunca Szymański'den de fayda sağlıyorsunuz. Nesyri'den de fayda sağlıyorsunuz. Ve özellikle İsmail ve Amrabat ikilisini tercih ediyorsanız mutlaka burada Fenerbahçe'nin oyunu biraz önde oynaması gerekecek. Normal şartlarda aslında hafta arasında Avrupa maçı varsa Jose Mourinho çok fazla baskıyı tercih etmiyor ama e, bence İsmail ve Amrabat ikilisiyle çıkılıyorsa bu biraz e, durağan da oyundan uzaklaştırıp ara ara anlık şok preslere de ihtiyacı olacaktır Fenerbahçe'nin. Belki skoru bulana kadar yapar. Ondan sonra yine biraz e, topa basmayı tercih eder. Ki topa basmayı tercih ettiğinde biz Amrabat'ı şöyle stoperler arasında görüyorsunuz. Bir beşli gibi oluyor Fenerbahçe skor aldıktan sonra. E, ve bunu son maçlarda doğru olarak şunu yaptı. Takım savunmasını biraz daha öne taşıdı ve şu bölgede oynadı e, Fenerbahçe. Öne geçse bile bu bölgede oynamaya devam etti. Bence özellikle Sivas maçında en büyük yarattığı fark buydu. Peki özel etkinliklerde dikkatimi hangisi çekti? Tüm bu e, taktiksel detayların ışığında. Amrabat bu sıralar oldukça iştahlı.
Ee, ve ben Fenerbahçe'deki şu hücum hattının Kayserispor savunmasını biraz derine çekeceğini ve Amrabat'a şut fırsatı gelebileceğini düşünüyorum ki iştahlı dediğimde Trabzon maçında attı. Son Sivas maçında harika bir gol attı biliyorsunuz. Böyle bir iştah yakalamışken bence Amrabat bu maçta da şut dener. İki şut dener. Yani Amrabat iki şut çeker oranı iki altmış bir bence çok güzel. Kesinlikle denenebilir diye düşünüyorum. Ben bunu özel etkinlikler kuponuma ekleyeceğim. Ee, bakalım. O zaman şimdi Galatasaray maçına bakalım. Galatasaray çok iyi bir ritim tutturdu ve bunu Bodrum maçında da sürdürmek çalışacak tabii ki. E, hatta bir rekor olacak. Lige en iyi başlangıç rekorunu kıracak Okan Buruk. Ve bugüne kadar Galatasaray'da birçok rekoru kırdı kısa zamanda. İki buçuk senede. E, oldukça işte üst üste kazanma, puan rekorları. Şimdi de lige en iyi başlangıç rekorunu kırma ihtimali var. E, açıkçası o rekoru da yakın gözüküyor. E, Galatasaray'da en önemli eksiklik tabii ki Davinson'un yokluğu. Onun yerine Nelson oynayacak ve Galatasaray biraz daha tipik üçlü stoper gibi oynayacak bu maçta. Çünkü burada Davinson varken Torreira ön tarafta kaldığında biz şöyle bir Galatasaray görüyoruz. Davinson ekstradan altı numaralaşıyor. E, ve iki tane stoper kalıyordu arkada. Davinson o kadar atlet bir oyuncu ki rakip buradan geçiş fırsatı bulsa bile geri dönüşü çabuk oluyor ve e, o gizli altı numara rolünde eğer topu kazanamasa bile çabuk geri dönüyordu. Şimdi Nelson daha tipik e, stoper gibi davranacak. Hatta Nelson birkaç adım geride. Biz Kaan ve Abdülkerim'i Torreira'nın yanında göreceğiz gibi gözüküyor. E, hücum hattında da bence Gabriel Sara yine hücuma yakın olacak. Şöyle on numara gibi oyun kurulurken Mertens orada olacak ve Sallai orada olacak. Burada tabii ki Icardi'nin yokluğunda Yunus'un da forvet arkasında olma ihtimali var. Şalay'ın kanat bek olma ihtimali var. Ama gelen haberlere göre, muhabirlerin verdiği haberlere göre Şalay Osimhen'in hatta yanında kullanacak Okan Hoca diye gelen haberler var. Ama ben daha çok Osimhen yine tek dokuz, arkasında Şalay, Sara, Mertens gibi bir üçlü, özellikle rakip kale etrafında böyle bir e, kurgu göreceğiz diye düşünüyorum. O zaman burada özel etkinlikler konusunda gözüme çok güzel bir detay takıldı. O da Şalay'ın isabetli şut çeker oranı. Galatasaray'ın rakibini bu kadar önde kapatma ihtimali olan bir maçta e, artık Osimhen gol atar gibi işin basit <laughs> kısmına kaçmak istemiyorum. Ki muhtemelen atar yine bu arada. Hani oranı sizi keserse onu da oynayabilirsiniz. Ama e, Şalay'ın isabetli şut çeker oranı çok cazip geldi bana, bir kırk yedi. Hani banko bir takımın kazanma oranı gibi. E, hatta Galatasaray'ın kazanma oranı daha düşük. Anca işte ikiden iki falan demeniz lazım. E, Şalay bir tane şuradan isabetli şut çekiyor. Sanki atıyorum Aston Villa Wolverhampton maçını bir demişsiniz gibi oluyor. O yüzden bana bu, bu tip etkinlik bahisleri cazip geliyor. E, Valla Şalay isabetli şut çeker. Bence denenir. Ve bu maçta özel etkinlik bakımından da gözüme en çok o takıldı. Tabii ki karar sizin burada. Beşiktaş evinde Göztepe'yi ağırlayacak ve buna benzer bir on bir bekleniyor.
Ee, savunma yerli yerinde. Yani Paris'e döndükten sonra Beşiktaş ideal savunmasına kavuştu. Ki son maçta bir problem yaşamamıştı Başakşehir'e karşı. Musrati yine Gedson Fernandes ile birlikte oynayacak. Önlerinde Rafa Silva. E, Rashica yine oynayacaktır tabii ki kanat rolünde. Geçen maçta biraz daha sakatlığı yeni düzeldiği için on birde değildi ama bu kez on birde çıkacaktır. Ama şöyle bir soru işareti var. Muçi sakat geldi. Milli aradan yaklaşık bir üç haftalık bir sakatlık durumu olacak. E, Immobile düzeldi. Antrenmanları çıkıyor ama hemen on bire çıkar mı çıkmaz mı onu maç saatinde göreceğiz. Şayet Immobile ilk on bire başlarsa aslında biz Beşiktaş'ın lige başlangıç yaptığı ve en iyi maçlarını oynadığı Süper Kupa maçı, Lugano maçları da hep aynı maçları örnek veriyoruz. Bir yenisini ekleyemedi Beşiktaş. E, o kurguyla sahada olacak ve bence galibiyete de daha efektif bir oyuna da yakın olacaktır diye düşünüyorum. Ama gel gelelim Immobile on birde başlayamaz haldeyse Semih dokuz olur ve Joao Mario eklenir. Hayır, böyle olunca biz yine şöyle bir oyun görür müyüz diye korkmuyor değilim. Buradan pas, şöyle bir daha pas, tekrar pas, bir daha pas. Yalnız bu tahta da güzel oluyormuş. Paslar iyi gözüküyor. Pas pas şöyle. Bunu gördük ya Başakşehir maçında. Şöyle bir girdap gördük. O girdaba sokan oyuncu da Joao Mario oluyor. Çünkü kanat oyuncusu ama diyor ki kardeşim ben ne öne top atarım diyor. Ne top sürerim, ne şut atarım. Bana gelen pası geri veririm. Deyince böyle bir girdap görüyoruz. O yüzden bence e, Joao Mario'yu oynatmak yerine şayet Immobile ilk on bire başlayamayacak seviyede, seviyedeyse yine Semih'i dokuz numarada tutardım ben olsam. Mustafa Erhan'ı kanat forvet gibi oynatmak bence daha doğru olur. Hatta son Ümit Milli maçta kanat forvet gibi gol attı. Rakibinden kurtulduğu çaprazdan çok güzel bir gol vuruşu yaptı. E, ki Mustafa Erhan'ı e, ilk zamanlarda içerikler yapıyordum hakkında. U on altıda izlemiştim kendisi ve bu roldeydi. Biraz daha işte Marcus Rashford rolündeydi, kanat forvet rolündeydi. Yine bu tip böyle içeri kat ettiği ve şut çektiği aksiyonlar görebiliriz. Ve Semih, Mustafa, Rashica üçü de dinamik ve rakip kaleye düşünen oyuncular olur. E, açıkçası Joao Mario yerine, yani Can Keleş'i hoca hiç düşünmüyor çünkü. En azından Mustafa Erhan'ı düşündüğü için e, bu öneriyi yapıyorum. Bir de e, biraz da daha doğru kurgularda da görmek lazım Mustafa'yı. Belki de dokuza, dokuza göre kanat forvette daha rahat edecek. E, eğer Immobile başlamazsa e, bence Mustafa tercih edilebilir. Özel etkinlik konusunda ben küskünüm Van Bronckhorst'ta. Çünkü geçen hafta Semih üç tane şut çeker dedim en az. Adamı aldı oyundan. Ne şut çekecek bir ortam hazırladı. Bir de tuttu oyundan da altmışlarda yetmişlerde çıkarttı. O yüzden e, Giovanni Van Bronckhorst'la <laughs> aramızda kadar Beşiktaş'ın özel etkinlik bahsi vermemeyi düşünüyorum. Ama sonuç olarak Beşiktaş'ın bu maçı kazanmak zorunda artık. Belki de o iç saha baskısıyla e, oyuncular kendisini sıkacaktır. Beşiktaş maçı kazanacaktır ama kolay maç olmayacak.
Zaten birinci liderden uzaklaştı ama tamamen zirve yarışından uzaklaşmaması adına burada maçı kazanmak durumunda Beşiktaş. Bir de o zaman Premier Lig yapalım. Evet, haftanın maçı City Tottenham maçı. Son City Tottenham maçları çok güzel geçiyor açıkçası. Tempolu geçiyor. Çünkü e, Tottenham'ın çok eyvallahı yok bu tip rakiplere karşı. Hiç yine savunma öne çıkartıyorlar. Orta sahada baskı yapıyorlar. Çabuk direkt geçişleri yapıyorlar ki direkt geçiş için çok uygun bir üçlüsü var zaten. Brennan Johnson, Son ve Solanke ki buna Maddison Kulusevski ile destek veriyor. Ee, City'de durum ağır yaralı. Hani <laughs> klasik şeyler vardır ya, gazete manşetleri. City ağır yaralı. Tam olarak ağır yaralı. İlk kez bu kadar zirveden ciddi şekilde kopma ihtimalleri var uzun zaman sonra. Yani geçen iki sezon önce de Arsenal e, bu haftalarda daha avantajlı konuma gelmişti ama hiç ben e, Guardiola zamanında bu kadar düşen bir City görmedim gerçekten. Yani neredeyse çıktığı maçlarda ağır favori olmaktan çıktı. Hem bu maçta da her şey olabilir havasında oynanıyor maçlar. E, o yüzden burada bir reaksiyon vermek durumundalar Tottenham'a karşı. E, Rodri'nin yokluğunda Kovacic, aslında Rodri varken çok iyi bir performansı vardı ama Rodri'nin yokluğunda altı numarada biraz o kendi performansına kayboldu. E, Kevin De Bruyne hala on bir oynayacak seviyede görünmüyor. Çıkan on birler, muhtemelen on birlerde çünkü hala e, onu görmüyoruz sahnede. E, Nunes enteresan bir şekilde formda, sol forvet rolünde. Yine City'nin ağır aksak gitti bu dönemde. Gol asist yaptı. E, ama asıl olarak burada dikkat çekmek istediğim oyuncu Savinho. E, Savinho oynayacaktır bu maçta. Bütün muhtemellerde sağ forvette Savinho var. Ve karşısında da Udogie var. Burada neye geleceğim? Ee, özel etkinliklere geleceğim. Çünkü şu eşleşme bana kart vaat ediyor arkadaşlar. Şu, şuradan ben sarı kart görüyorum. Sadece şuraya bakın. Savinho ve Udogie. Çünkü Udogie Brighton'a karşı sarı kart gördü. Brighton da biliyorsunuz yaldır yaldır giden kanatlara sahip. Arsenal maçında Saka'ya karşı sarı kart gördü. Udogie karşı, kardeşimiz biraz karşısında böyle topla sallanan oyuncu görünce çift alabiliyor. O yüzden ben şu eşleşmeden kart gördüm. E, ve sarı kart görür oranı da gayet iyiydi Udogie'nin. E, ben kesinlikle bunu deneyeceğim. Size de tavsiye ederim. Ben bunu genel özel etkinlikler kuponunda dahil etmeyi düşünüyorum. E, Premier Lig'deki maçımız da böyle. Özel etkinliklerdeki tahminlerimiz böyle. Tekrardan hediye kazanma fırsatınız olan maçı da hatırlatayım. Bu maç, yani fazla uzağa gitmeye gerek yok. City Tottenham maçında ilk golü kim atar? Haaland mı atar? Ki Haaland derseniz mesela bir çekiliş şansına da kalabilirsiniz. Çünkü dört kişiye milyon puan vereceğiz, iki yüz elli milyon puan. Ee, mesela burada bir sürprize de gidilebilir.
İşte Silva gibi, Solanke gibi, Son gibi. Hani deplasmanda ilk golü atabilir belki. Artık o karar size kalmış. Yorum alanında ben de ki bu konuda çok iyisiniz. Yani her hafta biliyorsunuz zaten. O yüzden ben de sizin tahminlerinizi çok merak ediyorum yorum alanında. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.